Değerli dostlar, sevgili dinleyenler, bir iftar programında yine efendim sizlerle beraberiz. Rabbimize hamd ederiz, şükrederiz. Böyle güzel dakikalara, böyle güzel anlara bizi eriştirdiği için. Elhamdülillah, elhamdülillah. Efendim, herkesin bir bekleyişi var. Beklediği biri var. Efendim, bunlardan biri de kim olabilir sizce? Heyecanlı bir bekleyiş, sevinçli bir bekleyiş. Efendim, Allah Resulü'nün Medine'ye gelişi var. Heyecanı her geçen gün biraz daha artıyor. Oradaki sahabe efendilerimizin ona olan sevgisi büyüdükçe büyüyor. Nihayet bir gün beklenen an geliyor. Kutlu misafirin yakında olduğunu haber alıyor. O güne ait anısını yıllar sonra bile unutmuyor bu anlatan sahabe efendilerimizden biri. Onu anlatırken hala taptaze. Evet, onu birazdan ismini vereceğiz. Allah Resulü'nün gelişini beklediğimiz o günlerde diyor, arkadaşlarımla oyun oynuyordum. O sırada bazı çocuklar bize seslendiler. Muhammed geliyor, Muhammed geliyor. Heyecanla yanlarına koştum. Etrafa bakındım fakat hiçbir şey göremedim. Bir başka gün yine Muhammed geliyor diye seslendiler. Tekrar heyecanla yanlarına koştum. Etrafa baktım. Yine hiçbir şey göremedim. Günler böyle heyecanlı bekleyişle geçti. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ilk olarak Kuba'ya geldi. Bir süre burada kaldıktan sonra Medine'ye, şehrin merkezine geçti. Medineli temsilcileri Useyd bin Hudayr'e haber göndererek kendini koruması için hazırlanmalarını bildirdi. Medine'nin baba yiğitlerinden beş yüz kişiyle Kuba'ya gelen Useyd, konak olarak konak yerine kadar Allah Resulüne eşlik etti. Hazreti Ebubekir, ticaret için sık sık Şam'a gidip geldiği için yolları çok iyi biliyordu. İnsanlar tarafından da iyi tanınıyordu. Bunun için o önde, Allah Resulü onun peşinden gidiyordu. Yol boyunca Hazreti Ebubekir'i görenler ona Allah Resulü'nü göstererek bu kim diye soruyorlar. O tedbirli davranarak kinaye cevap veriyordu. O beni hedefe ulaştıran rehberimdir diyordu. Kutlu yolcuların yaklaştığını haber alan Medineliler karşılamak için hazırlandılar. Allah Resulü kendini karşılayanlar ile Medine'ye sağ salim geldi. Bütün Medine halkı, çocuklar, hanım ve genç kızlar yollara dökülmüşler, onu görmeye çalışıyorlardı. Hangisi, hangisi acaba diye yanındakilere soruyorlardı.
Bir daha o günkü gibi coşkulu bir manzara görmedik. Allah Resulü'nün Medine'ye geldiği günden daha aydınlık, daha güzel bir gün demek ki bilmedim diyor. Demek ki bu sahabe efendimizin bu güzel insanlarında yaşamadık diyor böyle bir gün. Tıpkı Allah Resulü'nün vefat ettiği zamanki gibi karanlık ve kötü gün görmediğimiz gibi. Habeşli köleler Allah Resulü'nün gelişini karşılamak için sevinçten mızrak atıyor. Genç kızlar evlerinin damına çıkarak beyitler söylüyordu. Tala'al bedru aleyna min seniyetül veda vecebe şükru aleyna ma de'a lillahi da eyyühel mebusu fina ci'te bil emri mu'ta. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kendini karşılayan Medineli hanım, çocuk hizmetlerin bu coşkusundan o kadar memnun oldu ki vallahi sizi seviyorum buyurarak sevinçlerini paylaştı. Ya işte demek ki Enes bin Malik'in böyle güzel anılarından bir tanesine şahit olduk efendim. Allah yoluna hayatını adamış, vakfetmiş mübarek insanlardan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sekiz dokuz yaşlarına geldiğinde Medine'de olağanüstü gelişmeler yaşanıyor. Allah Resulü'nün hizmetine de verilenlerden bir tanesi bu. Elhamdülillah, elhamdülillah. Annesi Hazreti Enes'i biraz da buradan sohbetimizi sürdürelim. Ve Hazreti Enes'i bırakıp gidince yeni bir hayat başlıyor tabii. Çok heyecanlıymış. Neler olacağını, yeni hayatın nasıl geçeceğini, emredilenleri Hazreti Peygamber'in tavsiyelerini başarıp başaramayacağını merak ediyordu. Enes bin Malik anlatıyor. Allah Resulü bana tavsiye ettiği ilk söz, ey oğlum sırrımı sakla ki iyi bir mümin olasın. Bundan sonra annem veya Allah Resulü'nün eşleri sır olduğunu bilmeden bana onun sırrı hakkında soru sorduğunda onları asla söylemedim. Allah Resulüne hizmet ediyordum. Bir gün kendi kendime işlerimi bitirdim. Allah Resulü kaylule uykusuna yattı. Biraz dışarı çıkabilirim dedim. Oradan ayrılıp çocukların yanına gittim. Oyun oynuyorlardı. Durup çocuklara bakmaya başladım. Onlara bakarken Allah Resulü yanımıza geldi. Bize selam verdi. Beni yana çağırıp bir iş için bir yere gönderdi. Ben gelinceye kadar bir duvarın orada bekledi. Söylenen işi yapıp geri dönünce bunu kimseye söyleme buyurdu. Olur diyerek oradan ayrıldım. Vakit hayli geçmişti. Eve geç gitmiştim. Annem niçin geç kaldın, ne ile oyalandın diye çıkıştı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam beni bir iş için bir yere gönderdi. Ne işi için? O sırdır. Bana kimseye söyleme buyurdu dedim. Aferin. Allah Resulü'nün sırrını hiç kimseye anlatma diye tembih etti. Elhamdülillah.
Allah Resulü diyor benimle şakalaşırdı. Ey iki kulaklı derdi. Allah Resulü'nün topladığım bir bakladan dolayı bana Ebu Hamza lakabını vermişti. Uzun kaküllerim vardı. Beni sevmek için onu tutar, acıtmadan hafifçe çekerdi. Annem kakülüme dokunmaz, onları kesmeyeceğim. Allah Resulü onları tutarak çekerdi dedi. Demek ki bu kadar hatırasına bir hürmet var. Elhamdülillah, elhamdülillah. Sevgili dostlar, bu kutlu vakitte Rabbim bizleri beraber ettiği, beraber eylediği, bir araya getirdiği için hamd ediyoruz. Rabbimize şükrediyoruz. Efendim, bu fikir sofraları gibi, değil mi efendim, düşünce sofraları gibi, Cenab-ı Hakk'ın daha nice sofraları var. Rabbim inşallah bu sofralarda cennette de bulunmayı, cenneti alada da beraber olmayı nasip eylesin inşallah. Evet, en güzel sofralar oralarda. Dünya sofralarının hakkını vererek yaşayanların inşallah Cemalullah ziyafetinde de ebedi sofralarda da beraber olmasını Rabbimizin inşallah niyaz ettiğimiz, Rabbimizden dilediğimiz güzelliklerden, dualardan ve tercih ettiğimiz dualardan bir tanesi. Efendim, sohbetimize salatu selamla girecektik ama aldı götürdü bizi sohbet bir yerlere. Buyurun efendim, bir salatu selam getirelim. Esselatu vesselam aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselam aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselam aleyke ya emine vahyillah. Evet, şimdi değil mi, hayat hemen tatlanıyor. Nasıl bir insan bir bardak su gözünde iftar vaktinde, değil mi? Her şeyin önünde geliyor. Kurumuş, böyle adeta katır kutur bir ekmek parçası bile ne kadar değerli oluyor. Aç kalmasaydık, yani susuzluk özlemiyle yanıp tutuşmasaydık, o bir bardak, bir yudum suyun, o bir lokma ekmeğin ne kadar değerli olduğunu nereden bilecektik? Demek ki aç kalmak da bir nimetmiş. Cenab-ı Hak açlık ile terbiye etmesin inşallah. Ama tokluk ile de öyle bir imtihanımız var ki, bakın hakikaten bu da başımıza neler neler ne hastalıklar getirdiğini görüyoruz. İşte sağlık yönünden de Ramazan-ı Şerif'in bilhassa şu iftar vaktinde hepimiz ne kadar hoş bir hale girdiğimizi görüyoruz. Açlık duygusu gitmeye başladı. Kalkmaya başladı. Çünkü o kadar çabuk abur cubur atıştırmalar oluyor ki sofraya iştahla oturmak neredeyse mümkün olmuyor. Oysa öyle miydi çocukluğumuzda? Değil mi? Artık şimdi vakitler birbirine girdi. Buzdolabı ağzına kadar, etraf açık, her türlü nimet, atıştırmalar, yemeler, simitler, tatlılar vesaireler. Midemiz kazınırdı böyle. Tam böyle ikindi vakti akşam simitçisi geçerdi. Tabii birer tane alıp bir de gazozla beraber bunları ya da bir ayranla beraber yediğimizde dünyalar bizim olurdu. O akşam simidi de bir başkaydı zaten.
Aç olunca insan her şey güzel oluyormuş, onu çok iyi anlıyoruz. O zaman diyoruz ki, Ya Rabbi senin emrinle aç kalmak, senin emrinle yemek kadar lezzetlidir, tatlıdır. Sadi Şirazi'nin çok ama çok sevdiğim enfes bir sözü var. Bulut, rüzgar, ay ve güneş, hepsi şunun için çalışıyorlar. Sen eline bir ekmek geçiresin ve onu gaflet ile yemeyesin diye diyor. Sadi Şirazi, demek bulut, rüzgar, ay ve güneş hepsi şunun için çalışıyorlar. Sen eline bir ekmek geçiresin ve onu gaflet ile yemeyesin diye. Rabbimize hamd ederiz. En azından şu Ramazan-ı Şerif'in bu kutlu ve güzel vaktinde gafletten değil mi bizi uzak tuttuğu için hamd ediyoruz. Efendim, hastalık hissediliyor da sağlık hissedilmiyor, değil mi? Tokluk hissediliyor da, yani açlık hissediliyor da tokluk hissedilmiyor. Nasıl olsa tokuz. Demek zıttıyla bilinecek ki bazı şeyler devreye başka şeyler girecek ki demek ki elimizdeki nimetin de kıymeti bilinmiş olsun. Efendim, İnsanoğlunun birbirinden büyük, birbirinden hızlı, birbirinden daha çok insan bomba taşıyan uçaklar yapıyor olması, şu sıralar göç yollarında olan binlerce leyleğin, on binlerce kırlangıcın ya da bir vapurun ardı sıra çığlıklar atarak kanat çırpan martıların gözler önüne serdiği o muhteşem manzaraları da insanı asla alelade konumuna düşürmez yani. Uçmak, kanat çırparak uçmak, binlerce mil hiç durmadan uçmak, gökyüzünde uçabilecek ilk kuş yaratıldığı günden beri her kuşun her kanat çırpışında tazelenen bir harikalıktır bunlar. Ayakları mutlaka yere değmek zorunda olan biz insanlar için her zaman olduğu gibi şimdi de büyülü ve büyüleyici bir şeydir uçmak. İşte efendim, şimdi göçmen kuşları inceleyen bilim adamları topluca ya da tek tek bir yerden bir yere uçarak gitme konusunda insanoğlunun onları geçebilmesinin hiçbir zaman ama hiçbir zaman mümkün olamayacağını söylüyorlar. Efendim, ben burada şu hatırayı bunun için anlattım. Şimdi bir buçuk milyara yakın İslam dünyasının, belki de iki milyara yaklaşan İslam dünyasının fertlerinin şu anda sofralarının başında topluluk halinde göstermiş oldukları manzaraya da değil mi efendim hiçbir varlık yetişemiyor. Toplu halde göç eden kuşların evet o vaziyetine biz erişemiyoruz ama bizim toplu halde sofra başındaki vaziyetimize, şu manzaraya da hiç kimse erişemiyor. Aynı anda eller top patlayınca ekmeğe uzanıyor, aynı anda diller duaya duruyor, eller duaya kalkıyor, aynı anda Eller bir yudum suyu Bismillah diyerek alıp içmek için, bir yandan bir elimiz hurmada, bir gözümüz sofrada, kalbimiz duada, aklımız fikrimiz acaba tutmuş olduğumuz orucumuz kabul oldu mu diye ince ince düşünme durağında bekliyor, duruyor. Bu manzarada bütün bir meleklerin hayretle seyrettiği bir manzara. Biz kuşları hayretle seyrediyoruz, nasıl çarpmadan, birbirine girmeden, semada gökyüzünde böyle güzel hareketlerde bulunuyorlar. Evet, onların da hareketlerini tanzim eden melekler var, öyle diyor Bediüzzaman Hazretleri. Şuursuz mahlukatın hareketlerini, şuurla hareketlerini gözüküyor ya, onları da tanzim eden demek ki melekler var. Onların da başında sevk edicileri var elhamdülillah. Cenab-ı Hak hiçbir taifeyi başıboş bırakmamış. Demek ki karıncalara yasopsuz, arıları beysiz bırakmayan kudret-i ezeliye insanı da peygambersiz bırakmıyor. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Efendim, şimdi bir bakalım şu sofralarımızda neler var, neler var. Saymaya kalksanız bitiremezsiniz. Tatlısından tuzlusuna kadar. Her bir nimet bize bakıyor, bizim için süslenmiş, bizim için duruyor. Dalından koparılmış, değil mi, bir meyve veya bir sebze, bir bitki, bir domates. Değil mi? Şu anda soframızı süsleyen bir nimet. Acaba nerelerden nerelerden geçip de biz yiyelim, şükredelim diye soframıza gelmiş diye düşündüğümüzde gerçekten insan hayretler içerisinde kalıyor. Ve Subhanallah diyor, ve Subhanallah diyor. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Ya ya ya. Hakikaten yani o kadar güzel dünyada manzaralar varken, düşünülmesi gerekenler varken insan yani kendisiyle uğraşmaktan, birbirleriyle uğraşmaktan, didişmekten bunları görmeye de vakit kalmıyor. Bunlar da bu güzelliklerde peşi sıra bir bir geçiyor. Efendim, düşünmek serbest, görmek serbest. Bunlara mani bir şey yok ama şeytan bırakmıyor, nefis bırakmıyor ki insan bunların künhüne vakıf olabilsin. Bu güzellikleri Cenab-ı Hakk'ın nimeti olarak algılayabilsin, düşünebilsin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Evet, insan her şeyi yapamaz ama bir şey yapabilir. Ne olabilir? Kötü şeyler yapmasının bahanesi olamaz. Hiç olmazsa kötü bir şey yapmaz. Hiç olmazsa sakin durabilir. Zarar vereceğini düşünerek ona göre hareket edebilir. Yoksa nasıl olsa her şeyi yapabiliyorum diyerek her şeyi yapmaya kalkanlar sonunda her şeyi berbat ederler. Evet, niçin dünyadayız? Evet, burada arada keyif almak için bulunmuyoruz, lezzet almak için bulunmuyoruz sadece. Evet, bunlar da var. Misafir insan bu dünyada lezzet de alıyor, zevk de alıyor ama sırf keyif için burada değiliz yani. Arabada yolculuk yapıyoruz İstanbul'a doğru. Bir yere gideceğiz, işimizi göreceğiz. Evet, arabada keyif ne kadar olursa o kadar keyif olur işte. İkramlar ona göre olur. Yani size bir çay, bir simit, ne bileyim bir bisküvit, Ancak o kadar bir şey, bir kurabiye ikram edebilirler. Daha fazlasını değil. Artık gittiğiniz yerde daha fazlası var. Dünya hayatı da böyle işte. Ne kadar ikramlar çok olursa olsun Rabbimizin hepsi birer sabah kahvaltısının evinden ama cennette gözlerin görmediği, akılların anlayamayacağı, kalplerin tartamayacağı nimetler bizi orada bekliyorlar inşallah. Cenab-ı Hak onları da anlamayı, oraya doğru inşallah gözlerimizi, kalbimizi, aklımızı şu Ramazan sofralarında, şu iftar vaktinde keskinleştirsin duygularımızı inşallah. Unutmayın, dünyada ebedi kalmıyoruz. Sadece dünyadan geçiyoruz. Her geçen an bize bunu hatırlatıyor, her geçen an bize bunu ders veriyor. Demek ki niçin burada bulunuyormuşuz? Onu da anladık elhamdülillah. Demek ki Cenab-ı Hak bize bunu boşuna vermemiş, boşuna vermemiş, boşuna vermemiş. Rabbim anlamayı nasip eyle, görmeyi nasip eyle, güzellikleri, hayırları senden bilmeyi nasip eyle. Sevgili Peygamber Efendimiz'e yerler ve gökler dolusu salatu selam olsun. Esselatu vesselam aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselam aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselam aleyke ya Emine Vahyillah. Evet, sevecek kimsem yok diyenler, yalnızım diyenler, bir anlayanım yok diyenler, bir düşenim, düşünenim yok diyenler, bir çiçek uzatılmış sizi bekliyor, bir çiçek uzatılmış sizi seviyorum diyor. Öyleyse ne bekliyorsunuz? Siz de çiçeği sevmeye doğru yol alın efendim. Eski yıllanmış bir çınarın, kupkuru bir çınarın kalın kabuklarıyla örtülü yaşlı mı yaşlı bir dalında bir gün bir yaprak filiz veriyor. Ya da kuru bir sarmaşık dalında yıllanmış ve kuru kahverengi çalan rengiyle kabuk bağlamış bir sarmaşık dalına bir gün yeşil mi yeşil, taze mi taze, narin mi narin yapraklar tutunuyor. Sarmaşık neşeye gark oluyor. Kurudu cansızlık gidiyor. Yeşilliğe, canlılığa bürünüyor. Ölümle hayat yer değiştiriyor. Cansızlık yerini hayata bırakıyor. Bahar bir diriliştir. Haşrin müjdecisidir. Bir çiçek bir bahar kadar kolay icat edildiği gibi bir bahar da bir çiçek kadar kolay icat ediliyor. Bahar bir diriliştir. Her şeyin yeniden dirilmesidir. Allah görecek göz nasip eylesin. Bahar her daim vardır içimizde. Her şeyin yeniden dirilmesi yokluktan varlık alemine taşınmasıdır. Bahar insanın şu dünya hayatından sonra yeniden dirilişinin en güzel delilidir. Bahar sevme zamanıdır. Kuru kemik gibi bir dalın ucuna hayatı takan, rahatlıkla takan, hiç zorlanmadan takan, hem de milyonlar ağaçların dallarına takan zat. Allah'ımız, Rabbimiz çürümüş kemiklere de aynı kolaylıkla hayatı geri vermez mi?
Bahar sevme zamanıdır. Gerçekte sevilme zamanıdır. En sevgili zat tarafından, bizleri sonsuz seven zat tarafından bir baharı bir çiçek gibi elinde tutan ve bizlere uzatan zat tarafından ne kadar sevildiğimizi anlama zamanıdır. Bahar bir çiçektir. Rabbimizin bize sevgisini anlattığı, rahmetini gösterdiği, hem de sonsuz rahmetini ifade ettiği, şefkatini, hem de sonsuz şefkatini ifade ettiği bir çiçektir. Baharın ellerinden tutun, onu hatırlayın. Bahar insanın Rabbi tarafından ne kadar sevildiğini anlama mevsimidir. Evet, Ramazan da bir bahardır. Rabbimiz tarafından ne kadar sevildiğimizin işaretini şu mevsimde, şu kutlu vakitte görüyorsunuz işte. Bahar sadece ağaçlara, dünyamıza gelmez, sofralarımıza da gelir, içimize de gelir. Diriliş hayatımızın içine de gelir, dilimize de gelir, dualarımıza da gelir. Ya Rab, kuru dallara can verdiğin gibi hayatımıza can ver ya Rabbi. İmanın neşesini duyalım. Şu mübarek kutlu vaktin bir yolcusu, bir misafir olarak ağırladığın bu insancıyı ebedi hayatta da sofralarda da ağırlamanı niyaz ediyoruz. Rabbim bir güzellikleri cennet sofralarında da yaşamayı nasip eyle. Efendim, sohbetimizin sonlarına yaklaşıyoruz. İnşallah bir başka sohbette buluşmak dileğiyle şimdilik size Allah'a ısmarladık diyelim efendim.